Nasıl ya? Hayır. Olamaz. Nasıl ya? Nasıl tek yemezsin ya? Combat log. Kaç canı kalmış? on canı kalmış, on. Şaka gibi ya.
Etti, kusura bakma, çık.
Ah! Easy. Orospu evladı seni. Salmadın lan.
Silahlı geliyorlar, silahlı.
You piece of fucking garbage.
Hmm. Elim ayağıma dolaştı. Yemin ediyorum dolaştı. Yani. Bir daha geliyor amına koyayım. Olsa şu. Aha. Aha. Koydum oğlum nerene. Bekle, götüne sokacağım şimdi senin e, bombayı. Ah. Orospu evladı sen. Ah. Öl orospu evlatları sizi. İçeride kaos dönerken diğeri gelecek hemen. Nerede lan buranın adilli? Ee, kaldım burada. Vallahi da kaldım. Vallahi da kaldım, billahi da kaldım. Yok böyle bir şey. Evden gideceğim ben oraya ya. D B'yi basıyoruz aga. Mantık şu. D B'yi basıyoruz. Ee, şimdi sizin gözleriniz acıyabilir. Bilginiz olsun. D C C W açacağım parlaklık. Ee, D B basıyoruz. Merdiven basıp giriyoruz oraya. Tüm loot'u alıp çıkmamız lazım. Adam flashlight'ı buraya tutuyor. Şu an daha çok tutar.
Adam vallahi da kill çekmiş. Acil çıkmam lazım. Onun cesedini bulsam çıkacağım. Nerede cesedi? Cesedini göster bana. Loot'un nerede? Pezevenk oğlu. Kaç. Sen de beni bırak diyecektim. Sen beni bırakmadın. Puştun doğurduğu seni. Niye camp atıyorsun? Niye yani? Kardeş derdin ne ya? Ben adamla ne güzel kesecektim şimdi. Senin yüzünden kesemeyeceğim.
Ah, fuck off. Please, let me keep the armor. All I need. Please, man. And these guys keep roof camping me. I can't get nothing done. I beg you. Nah, dude, if you're that much of a faggot, I'll find your base.
Lan. İleride bir ara paramız olursa biz de alırız. Fakirliğin gözü kör ola. Haydi bismillah.
Ya ama ya şaka, şaka mısınız ya? Ya bu ne biçim ev ya? Değmedi ki. Konum sağ olun. Adamsız olmaz zaten bak. Hemen sıktılar şu taraftan bana bak. Kardeş dur, daha raid atmadık ya. Şş, sana diyorum.
Düştü o da. Puştoğlu bana uzaktan kampantla çakmıştı bak. Hale ne oldu son? Heh, bir daha çaksana. Hayır. Full dead. Tek kişi kaldı. Tek kişi kaldı. Evde doğuyoruz. Tek kişi kaldı. Tek kişi. Ulan. Ay. Sen gitmiyor mu oradan? Pezevenk oğlu. Dead. Hı. iki M P beş çok easy. Aşırı easy hem de. Yay la lay lay. <laughs> Hop hop. Efsane.
beş saniye. Ha siktir, oil'den geliyormuş bunlar. Sen şu seçili alma. Kaç K sülfür var şu an? Araba geldi lan evin önüne. Ya o orospu çocuğu gene bak. Gel vuralım şu piçi ya.
Python alıp geliyorum ben.
Orospu çocuğu arabayı almış gidiyor ya. Bu halen daha gidiyor. Bu başka, bu başka, bu başka arabayı götürüyor. Başka araba. Zırsız. Zırsız kanka gel. Bu rampadan zorlanır o. A K'li bu. Oğlum şu rampada takılsan da ağzına sıçsam. Takılır mısın? Gözünü seveyim takıl. Çıkmıyor arabası şu an. Arabası çıkmıyor. Halen de zorluyor. Kanka görüş açım yok bok yiyeni. Sokacak arabayı. Gel artık.
Arkandayım oğlum.
Hay pokumu yiyen bela soktu ya. Düştü. Anasını siktimin evladı. Burada doğacak, burada doğacak. Oha!
Kanka tut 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 adamı tut, adamı tut. Evden çıkmasın orospu evladı. Tut, lootlara bakma. Adamı tut amına koyayım. Adam loot'a çıktı. Öldürdün mü?
H S'de.
Kaç oradan kaç.
Öldürdüm.
Tam lootla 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 kaç. altmış dört pat mermi falan filan. Oo. Allah'a şükür olsun.
Adamsın. Kaçıyor.
altmış dört pat mermi lan, raidledik bile.
<laughs> Oğlum adama tek attım lan.
Eline verdim onu. Kanka can basmadan geldi da. Pezevengin doğurdu.
Ben basmadan geldi yanlış mermiyle kanka. Yarı otomatik tabanca var ya.
Kanka beş yüz keten falan pat mermimiz de oldu, artık raid'e atabiliriz. Ayıttın.
Kanka ben sana vereyim, sen şey dersin, kayda gir. Evet arkadaşlar.
Kaydı aldım aldım aldım.
Arkadaşlar bugün yine raid atıyoruz.
Ya laf yapma amına koyayım.
<laughs> Ne yapmayayım?
Laf yapma diyorum boş yere. Seçili atıyorum kanka, içeri girme.
Tamam girmiyorum.
Etrafa bak.
Bak
Hepsini attım kanka. Selam var. İyi ya, epey patladı, bir tane söndü sadece.
zorlaştırma lütfen.
Gider ay bak, açmaya çalıştırırım diğerini, o anda öldürürüm bak, ben biliyorum bunu. Lan gavurluk etme.
Tekrar.
Hadi.
Hadi.
Alet dolabı. Oo, bir kasa metal. Ters duvar kanka, kazmalarız. Aleti kırmamız gerekiyor. Dışarıya bak.
Sen, sen, sen bak ben ben
Dışarıya bak. Dışarıya bak, adam geliyor. Biri geliyor bak, sıkma. Sıkma. Hiçbir türlü sıkma. Gelecek. Yüzde yüz gelecek. Gelmedi. Buradan bir şeyler çıksın da bari. Oğlum bu ev eriyor mu? Yok, pat mermisi doğru. Ha, şu an cızırtı geliyor kulak şeyimden. Sesini kısıyorum biraz. Biraz.
Ya,
Bir dakika, raid'i atalım da sonra bakarız. Kır kır çabuk. La çabuk. Hadi. Son iki mermim kaldı bende.
ben
Vur.
tamam ya. Şu bir kasa metal yeter bize.
Tabii. Kapı basıyorum.
Kapatalım evden, sen git hemen odun getir. Burada kalsın o metaller.
Bu, bu da mı eritek?
Ya, ya, ya da götürürüz ya, dur. Bir kılıç takayım da. Efsane ya. Gelir kazmalarız bir de. Ananı s- Kapıyı kilitlemedim. Kapıyı kilitlemedim. Adam geldi bak, kapıyı söktü. İçeri girecek. D B ile pus. Ölmedim de bana.
Öldüm.
Geliyorum dayan.
Öldüm.
Öldün mü?
Çok az canı var.
Çabuk evde doğ. Çabuk doğ çabuk. Çabuk.
Kanka düştüm de ölmedim şu an. Adam kapıyı bakmadı.
Kanka kapı takar o eve bak çabuk ya. Kill çek. Kapı takmaması lazım. Üstünde kap kapıyı aldı zaten o. Kapı takabilir hemen. Ben A K aldım gidiyorum. Şırınga da bastım.
Tam yarı otuda ben aldım. Geliyor.
Görüyorum şu an birini. Kaçıyor. Düştü galiba. Düştü. Daha var mı bilmiyorum. Gel. Gel de şu eve kapı tak artık gel.
Ya tamam oğlum geliyorum arkandayım.
Evin içine ilk sen gireceksin. Ben girmem.
Tamam.
Oğlum bu bir şey almamış ki evin içinden.
Kapı takmış.
Ulan mal oldum. Ha kanka. Öldüremezsin, gitme. Evde doğmam lazım da.
Dün tam
Doğamam. Yatağım yok evde. Yatağım var da süresi var. Adam çok güzel pus da aldı amına. Bari evi kapa ya. Yarı otodayım düştüm ya, inanamıyorum ya.
kapıyı tak.
Gelecek lootlayacak beni. Sen evde doğabiliyor musun?
Ha, kanka ben başka bir yatak attım. Onunla gelmeye çalışıyorum.
O raidlediğimiz base'in içinde silah var mı?
Var.
Kim sıkıyor arka? O değil. Şu an biri yürüyor. Sen misin? Beni lootladı mı o?
Bilmiyorum şu an kimse yok.
Lootlamış da.
Tüm her şey kanka bir kapı şu an.
Kapıyı koydu mu?
Koydu.
Bunu kastediyorum işte.
Direkt kitleyemedim hepsini.
Fail ama. Efsane bir fail. Kim sıktı?
Bekle ben bakıyorum. Çıkma çıkma.
Kapı arasında mı?
Adam tam kapının orada. Bana döndü, vursan.
Kazmam var oğlum, kazmam. Yerden aldım ben bunu. Kazmam var. Anladın? A K de gitti ya, güzel oldu.